Ve özellikle de Harry Potter üzerine uzmansınız.
Evet, evet.
Doğru söylüyorum değil mi?
Hepsini ezbere biliyorum. Yani bütün karakterleri şu an başlayıp bütün filmi sayabilirim size. Harry Potter çıktığı zaman ben de tam karakterlerle yaşıttım ve yeni kitaplar çıktıkça da onlarla birlikte büyüdüm.
Hı hı. Kulübünüz vardı. Ne yapıyordu Büyücü Kitap Kulübü?
Şöyle ortaya çıktı bu kulüp. Yeni nesile Harry Potter kitaplarını okutabilmek için. Dedim ki her ay bir kitap okuyalım, Harry Potter kitabı okuyalım. Sonra da hep birlikte buluşalım, toplantılar düzenleyelim. Oturup konuşalım, sohbet edelim diye bir fikir ortaya attım. Ve insanlar da çok destekledi bunu.
Asıl alan ne? Yani eğitim.
Avukatlık yapıyorum aynı zamanda.
Yapıyor musunuz dünyasını?
Evet, cübbeyi giydiğimde kendimi böyle Hogwarts'ta hissediyorum.
Bravo Mösyö Taha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili seyirciler, değerli konuklar, genel kültür bilgi yarışması tutkunları, işte bir on soru bükücüde daha beraberiz. Çok renkli, çok genç, çok başarılı bir arkadaşımla birlikteyiz. Efendim kendisi Büyücü Kitap Kulübü'nün sahibi. Aynı zamanda Türkiye'deki en iyi koleksiyonerlerden ve en ilginç koleksiyonerlerden birisi. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Gerçekten Mösyö Taha, yani hem şaşırıyorum hem tanımayı da çok istiyorum. Çok gençsiniz ve özellikle de Harry Potter üzerine uzmansınız.
Evet, evet.
Doğru söylüyorum değil mi? Çok mu etkiledi onun dünyası sizi, Harry Potter'ın dünyası?
Bu biraz aslında e, zamanla denk gelmekle alakalı. Çünkü Harry Potter çıktığı zaman ben de tam karakterlerle yaşıttım ve yeni kitaplar çıktıkça da onlarla birlikte büyüdüm.
Hı hı.
Böyle olunca da yani insan birlikte büyüdüğü arkadaşlarını hayatından çıkaramıyor.
Evet. Ne güzel.
Öyle olunca da özel bir ilgi alanı olmuş oldu bana da.
Ne hoş aslında. Çünkü bir İngiliz hanımefendi değil mi?
Evet.
Çocuklarını birazcık da eğlendirmek için düşsel fantastik bir dünya kurmaya çalışıyor. Çok reddediliyor bildiğim kadarıyla değil mi?
Evet, evet, evet.
Çok reddediliyor. Bu aynı zamanda aslında inandığınız her şeyin peşinde koşmanız gerektiğinin de ne kadar önemli bir göstergesi bence. Ve oradan buraya dünya edebiyatında en çok satan, e, hakikaten bütün listeleri alt üst eden bir esere dönüşüyor.
Evet.
Peki sevgili Mösyö Taha, asıl alan ne? Yani eğitim.
Hukuk mezunuyum ben. Avukatlık yapıyorum aynı zamanda.
Yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum.
Nasıl fantastik bir dünyadan <laughs> gerçeklerin ağır dünyasını.
<laughs> Cübbeyi giydiğimde kendimi böyle Hogwarts'ta hissediyorum. Orada da cübbe giyiyorlar çünkü.
Evet, evet, evet. <laughs> Ama şey yok galiba.
O yüzden zorluk çekmiyorum yani.
<laughs>
Keyifli gidiyor. Ee, Biraz yorucu oluyor aslında.
Tahmin ediyorum.
Çünkü aynı anda hem bir işte çalışıp bir de işte internetle ilgilenmek biraz yorucu oluyor.
Çünkü siz YouTube'da da içerik üretiyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Ve şeyle ilgili, Harry Potter'la.
Evet, Harry Potter'a ilgili.
Harry Potter ve Harry Potter kültürüyle. Biz de dedik ki o zaman sonradan girmiş birisi olarak Harry Potter ve fantastik edebiyat kültürüyle ilgili sorular soralım. Beraberce de yarışalım. Zaten sizin bilginizi sınamak değil, tam tersine ekran başında oturanlar da sizinle beraber ve bizimle beraber, ben çok şey öğrendim sizin sorulardan bu arada.
İçtenlikle söylüyorum çünkü belki fantastik edebiyat ve fantastik sinemayı çok seviyorum ama aynı taraflarında değiliz. Siz Harry Potter tarafında, ben belki birazcık işte uzay yolu, Star Trek ve ondan da önemlisi Yıldız Savaşları tarafında kalmışım. Ama insan ruhunu heyecanlandıran, insanın düşün, düşsel zekasını geliştiren inanılmaz bir dünyadan söz ediyoruz. Bunun tabii teknolojiyle desteklendiği, değil mi? Olağanüstü bir dönem, göz önünde uçuşan her şeyin gerçeğe yakın kılındığı.
Evet.
Tabii mesela benim en sevdiklerimden birisi de bilime de en yakın olduğu için Jurassic Park ve Spielberg'in filmleri. Başlayalım mı bu arada?
Baş, başlayalım.
Sinemayla başlayalım. Zaten ağırlıklı olarak sinemadan gelecek. iki bin on sekiz yılında en iyi animasyon filmi dalında Oscar alan film. Dört tane seçeneğim var. Zaten siz ben daha yüzünüzden anladım biliyorsunuz ama hemen sıralıyorum. The Boss Baby, Coco, Ferdinand, The Breadwinner desem Coco diyeceksiniz.
Coco.
Doğru yanıt hemen gelecek. Bir de bir. Tebrik ediyorum. Yalnız ben Ferdinand'ı çok sevdim ya.
Teşekkür ederim. Ben de çok sevmiştim.
Nasıl güzel bir hayvan öyle. Tabii belki de hayvan çok sevdiğim için. Efendim dünyanın en büyük, en çok sert bir şey söylemek istemiyorum ama dünyanın en rezil işlerinden birisi boğa güreşi. Yani kimse bana bunu erkeklik, güç falan diye yutturmasın. Zavallı bir hayvan var ve oraya tepkili çıkmış. Birebir de yarışmıyorsun üstelik. Sana bir şey olduğu anda on iki tane adam ellerinde şeylerle ortaya çıkıyorlar. dört tanesi atın üstünde ve bu hayvanın ölümü üzerine kurulu bir sistem. Bunun adı ama orada Ferdinand değil mi? O başka bir dünyaya götürüyor. İşte fantastik sinemanın kalitesi de orada ortaya çıkıyor. Heyecan falan yok değil mi?
Yok, hayır.
Rahatsınız. Objection, itiraz ediyorum. <laughs> Keşke hukuk bizde de öyle olsaydı. <laughs> Yani biliyor musunuz? Ben tabii çok yargılanıyorum. Ayıptır söylemesi. O yüzden çok avukat dostum da var. Bu arada avukatları da Türkiye'de yok olmakta olan hukuk sisteminin içerisindeki en önemli unsur olarak görüyorum ve inanarak söylüyorum bunu. Tabii bizde yazılıdır hukuk sistemi. Yani böyle kalkıp itiraz ediyorum Amerikan filmlerindeki gibi bir şey yok. <laughs> Fakat mesela adama yemin eder misin deyince ayağa kalkıp yemin ederim diyeceksin. Onun yerine bu elini mi kaldıranlar varsınız Amerikan filmlerinin etkisiyle <laughs> böyle tuhaflıklarla siz de karşılaşıyorsunuz.
Evet, çok sorun oluyor mesela işte duruşmalar nasıl oluyor şöyle böyle. E, Çünkü insanlar çok fazla film izlediği için her şeyi filmdeki gibi sanıyorlar ama bambaşka yani Türkiye'de bambaşka.
Evet, Amerikan. Bir de şey yoktur yani. Saygı anlayışı da farklıdır. Sayın hakime, Cumhuriyet Savcısına, işte düğmeyi iliklersiniz, otur demeden oturmazsınız, ayakta beklersiniz. Söz verir avukata, avukata söz verilmeden konuşulmaz. Siz hele hiç konuşmazsınız. İfade aşamasında da ancak sayın savcı söylerse falan. Şimdi yeniden Harry Potter'ın dünyasına dönelim, avukatlık dünyasından.
Harika.
Harry Potter'ın tüm film serisindeki ilk repliğini hatırlıyor musunuz acaba? Orası güzel miydi? Aileni özlüyor musun? Ben Harry, Harry Potter. Peki Petunia teyze, Slytherin olmasın, Slytherin olmasın.
Peki Petunia teyze.
Peki Petunia teyze <laughs> doğru yanıtı, vallahi tebrik ediyorum. Diziyi değil, filmdeki ilk repliği hatırlıyorsunuz.
Çünkü şöyle bir bilgi vereyim. Filmlerin dublajlarını ben küçükken dublaj izliyordum. Hepsini ezbere biliyorum. Yani bütün karakterleri şu an başlayıp bütün filmi sayabilirim size.
O derece, yani yazarı bu kadar iyi değildir emin olun.
Evet.
Çünkü senaryo onun yazdıkları üzerinden yola çıkılarak yapıldı ama sizin kadar iyi olacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Bakın ikide iki şahane yarışıyoruz.
Harika.
Bu arada kaç yaşındasınız?
yirmi dört yaşındayım.
yirmi dört yaşındasınız. Her, her şeyi çok erken yapıyorsunuz.
yirmi beşe girdim.
Ne zamandan beri Harry Potter koleksiyonum var dediniz? Başlangıcından beri.
Ee, iki bin birde çıktı işte ilk film. Ben de o zaman başlamıştım ama iki bin beşten beri bir şeyler biriktirmeye başlamıştım.
Düzenli olarak. Herhalde en büyük koleksiyonerlerden birisinizdir bu anlamda Harry Potter için.
Evet. Yani dünyada çok daha büyük koleksiyonerler var.
İddialısınız. O ayrı ama Türkiye'de.
Ama Türkiye'de evet en büyüklerden biri benim.
Çünkü ben mesela yanlış hatırlamıyorsam Türk Hava Yolları'nda bir kaptanımız vardı. Yıldız Savaşları'nın en büyük koleksiyoneriydi. Evinde saklayamaz hale gelmişti. Hatta e, sergiledi, şey yaptı ama sonra dağıttı mı bilmiyorum.
Harika.
Yani Yıldız Savaşları'nda da Türk Hava Yolları'ndaki bir kaptanımız olduğunu biliyorum. Sırada, aa niye size bir Karadeniz yemeği geldi ki? Karadeniz, nerelisiniz?
Samsunluyum.
Aa, o zaman tamam bileceksiniz. Şimdi sayacaklarımdan bir tanesi Karadeniz yemeği değil zaten. Kolay bir soru. Haluçka mı, pancar diblesi mi, mısır ekmeği mi yoksa deniz börülcesi mi diye soruyorum.
Deniz börülcesi.
Deniz börülcesi Karadeniz yemeği değildir. Haluçka bir mantı tür değil mi?
<laughs>
Doğru hatırlıyorum. Ne, ne lezzetler var bak şimdi. Ne seversiniz mesela? Özel var mıdır? Şu çok...
Pide çok severim. Samsun pidesi inanılmaz severim.
Ya evet. Nasıl ince açılır o hamur, nasıl o kadar ince olur ve nasıl o tereyağının kokusu her ne konulduysa içerisine onunla buluşur.
Evet.
Anlaşıldı çekim sonrası ne yapacağımız. Dördüncü sorudayız, çok güzel gidiyorsunuz. Akademi ödüllü senarist, yönetmen, yapımcı ve oyuncu Alan Bell'in parmağının değdiği projelerden biri olmayanı, yani elinin değmediği işi soruyorum. Hepsini çok iyi bildiğiniz işler çünkü. American Beauty, Six Feet Under, True Blood ve Black Mirror.
Black Mirror.
Evet, yani Six Feet Under ve Black Mirror'ı ben de bir Netflix tutkunu olarak izliyorum. Ama Black Mirror'ın da yani nasıl bir düş gücünün değil mi?
İnanılmaz.
Yakın bir gelecekte.
İnanılmaz.
Şimdi bakıyorsunuz izlediğim ilk bölüm, yani aradan seçerek izlemiştim anlamak için.
Hı hı.
Şimdi bizim biliyorsunuz like alıp almama durumunu çok önemsiyoruz ya sosyal medyada. İzlediğim bölümde eğer yeteri kadar beğeni toplamazsanız toplumsal olarak sınıf puanınız düşüyor.
Puanınız düşüyordu.
Belli semtlerde yaşayamıyorsunuz. Belli yerlere gidemiyorsunuz. Abartı gibi geliyor ama şu anda baktığımızda benim Instagram sayfasını bilmem ne yapmadınız diyenler hatırlıyorsunuz değil mi? Ondan sonra şu kadar like aldım, bu kadar like aldım. Bir sınıfsal farklılığa doğru gidiyor başka bir dünya. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Dörtte dört. Zaten başka türlü olmasını da beklemezdik.
Teşekkür ederim.
Peki Lord Voldemort'un ruhunu bölerek gizlediği hortkuluklardan birinin hangisi olmadığını soruyorum.
Ee, anlamayanlar için efendim yine <laughs> lütfen bu soruda duruyorlar <laughs> ve hortkuluğun ne olduğuna bakıyorlar.
Hemen söylüyorum. Hortkuluk ruhunuzu bölüp bir eşyanın içine saklıyorsunuz. Bu sayede o yok edilmeden siz ölmüyorsunuz.
Ölmüyorsunuz. Yani sakladığınız yeri bulmadıkça sorun olmuyor. Peki Lord Voldemort'un e, ruhunu bilerek, bölerek gizlediği hortkuluklardan biri olmayan acaba Gryffindor'un kılıcı mıdır, Nagini midir, Ravenclaw'ın diyademi midir yoksa Riddle'ın günlüğü müdür?
Ee, Gryffindor'un kılıcıdır.
Gryffindor'un, Godric Gryffindor'un kılıcı, doğru yanıtı geliyor.
Diğerleri hortkuluk.
Evet, beşte beş. Bu arada Bulgarca <laughs> bilgisayar programlarken benim için birazcık Çince <laughs> şey kullanmak gibi, yazılım kullanmak gibi oldu. Ama öğreniyorum. Çünkü fantastik edebiyatı da sevdiğim için hele uzmanını bulmuşken sormakta fayda var. Şimdi sizin sevdiğiniz bu sefer de sizin de sevdiğiniz birisi. Bu sefer bilmiyorum demeniz şansı yok efendim. Sevgili seyircilerimiz, Manolyam adını verdiği Kürdili Hicazkar makamındaki eseriyle bin dokuz yüz elli beş yılında Türkiye'de ilk defa verilmeye başlanan Altın Plak ödülüne layık görülen sanatçımız acaba Selda Bağcan mıydı, Neşet Ertaş mıydı, Gülden Karaböcek miydi?
Zeki Müren'dir. Zeki Müren'dir.
Yoksa Zeki Müren de tabii, doğru yanıt Zeki Müren. Ee, nevi şahsına münhasır çok özel, olağanüstü sesli ve Türkiye'nin unutmadığı, aynen Zeki Müren büyük bir usta.
Ben, bence de ben de çok çok severim.
Bodrum gidişlerinde bir müzesi var. Hiç ziyaret ettiniz mi bilmiyorum.
Hı hı.
Onun evinin olduğu yerden inanılmaz bir Bodrum görüntüsüyle bakıyor ve orada ölümsüzleşmiş halde yaşamaya devam ediyor hepimizde olduğu gibi.
Hı hı.
altıda altı. Peki dönüyorum yeniden Harry Potter'a. Joanne Kathleen Rowling. Acaba Kathleen ismini annesinden mi, babaannesinden mi, lise arkadaşından mı yoksa kızından mı almıştır?
Babaannesinden almıştı.
Babaannesinden almıştır değil mi? Rowling'in adı olan Kathleen babaanneden gelmektedir. yedide yedi vallahi.
Hatta burada da bir bilgi vereyim. Normalde kitabı ilk yazdığında yayın evine Joanne Rowling olarak gönderiyor. Ama o zaman işte kadın yazar çok fazla okunmuyor.
Hı hı.
İnsanlar bunu tercih etmiyor. O yüzden yayın evi editörü diyor ki e, buraya bir isim daha ekleyip bunu kısaltma yapalım.
Hmm.
E, en azından kadın mı erkek mi anlayamasın insanlar diyor. O yüzden işte J K Rowling diye kısaltılıyor kitaplarında da.
J K Rowling değil mi?
Sebebi bu.
Siz tabii bu kadar Harry Potter'la iç içe olunca bir de büyücü kitapları e, kulübü kurdunuz.
Büyücü Kitap Kulübü.
Kulübünüz vardı. Ne yapıyor, ne yapıyordu büyücü kitap kulübü?
Evet. Şöyle ortaya çıktı bu kulüp. Yeni nesile Harry Potter kitaplarını okutabilmek için. Ee, dedim ki her ay bir kitap okuyalım, Harry Potter kitabı okuyalım. Sonra da hep birlikte buluşalım, toplantılar düzenleyelim ve bu kitap hakkında, bu kitap filme nasıl uyarlanmış, ne gibi değişiklikler yapılmış, kitaptaki karakterlerin gelişimi hakkında oturup konuşalım, sohbet edelim diye bir fikir ortaya attım.
Hı hı.
Ve insanlar da çok destekledi bunu. Ee, Yani ilk buluşmaya atıyorum yüz elli kişi geldiyse son buluşmaya altı yüz kişi gelmişti.
Ne güzel. Yani siz böylece büyücü kitap topluluğu olarak Harry Potter kitapları başta olmak üzere fantastik edebiyat üzerine sohbetler yaptınız.
İn- İnanılmazdı. Hı hı. Evet, evet.
Helal olsun.
İnanılmazdı.
Evet. Bu da çok özel bir alanı, edebiyatın çok farklı bir alanı. Kimisi polisiye sever, kimisi gerilim, kimisi tarih sever, kimisi de fantastik edebiyat. Ve yedide yedi çok güzel gidiyoruz.
Harika.
Peki Hermione ailesinin yaptığı unutturma büyüsü acaba Obliviate miydi, Lumos muydu, Expelliarmus muydu yoksa Curio muydu?
Obliviate.
Obliviate. Bu arada ben bunları doğru kodlayamadım <laughs> galiba. Şu Expelli,
Expelliarmus.
Expelliarmus, Lumos ve Crucio.
Crucio.
Bak onu doğru söylemişim. Hermione ailesinin yaptığı unutturma büyüsü sekizde sekiz oldu, kutluyorum. Şimdi bu da benim unutmamak istediğim bir şey. Çünkü çok karanlıkta kalmış bir nokta. Siz hatırlayacaksınız diye düşünüyorum. Leona'nın Güzellik Kraliçesi diye bir oyun var. Tiyatro oyununda mizansen gereği su içmesi gerekiyor sanatçımızın. Ve su olarak aldığı bardağın içerisinde antifriz bulunuyor ve bu nedenle hastaneye kaldırıldı bu ünlü oyuncu dostum benim. Acaba bu hanımefendi, bak bu kadar da ipucu verdim, Yıldız Kenter miydi, Ayla Algan mıydı, Genco Erkal mıydı yoksa Sumru Yavrucuk muydu?
Sumru yavrucuk.
Sumru Yavrucuk, çok geçmiş olsun diyoruz bir kez daha. Bugüne kadar duyduğum en garip zehirlenme vakalarından birisi. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu da fantastik bence. <laughs> Sadece Türkiye'de olabilir. Sahne amirinin gözünden kaçarak bardağa antifriz konması. Ve geliyoruz sizin yine bir başka ilgi alanınız galiba. Çünkü başka bir yerden bir soru geldi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Sihirli Küp adıyla icat edilen, bin dokuz yüz seksen yılında da Rubik'in Küpü özgün adını alan mekanik bulmacanın tasarımcısı Henrik Rubik midir, Andrea Rubik midir, Erno Rubik midir yoksa Zeki Rubik midir?
Hiçbir fikrim yok.
Ee,
Rubik Küp'ü çok severim ama e, bulan kişi kim bilmiyorum. E, C diyeceğim.
Macar heykeltıraş ve mimar Erno Rubik doğru yanıtıyla onda on diyor. Kutluyorum sizi gerçekten.
Teşekkür ederim.
Fantastik edebiyatın ötesinde zihin, zeka, her şey ne güzel. Hepsinden bir şeyler sorduk ve siz de hepsine doğru yanıt verdiniz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için ama ben önce bunun içerisinde de fantastik öyküler var.
Teşekkür ederim.
Alışmadık gözle lens durmaz. Bunların hepsi tarihi gerçekler ama o tarihi gerçeklerin önünde veya arkasında tuhaf kurgular ve oraya götüren sonuçlar var. Bu size imzalı bir kitabım.
Teşekkür ederim.
Alışmadık gözle lens durmaz. Bize zaman ayırdınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Velder size bir armağan veriyor bizim aracılığımızla.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Siz bize zaman ayırdınız. Güzel zamanlarda da siz e, zaman geçin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Umarım iyi geçmiştir, mutlusunuzdur.
Evet, çok güzel geçti.
Evet efendim, Mösyö Taha ile birlikte yarıştık. on sorunun orasını burasını büktük. Bakın bugün yepyeni neler öğrendik. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse Bir önceki bir sonraki bölüm demiyorsunuz. Hepsini beğeniyorsunuz. Bize abone olup izliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Keyifle izliyorsunuz. Soru işaretlerini çoğaltıyorsunuz. İnadına gülümsemeyi unutmuyorsunuz. Hayatın renklerinden uzak durmuyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum Mösyö Taha.
Ben teşekkür ederim.
Birlikte veda ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Görüşene kadar. Değerli konuklar, sevgili seyirciler, on soruyu büktük beraberce. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen abone olun. Bu arada e, bu zil size yenilerini bildirim için kullanıyoruz. Unutmayın. Yani bastığınız zaman yenilerini de dinleyeceksiniz. Bunu, şunu izleyebileceksiniz.